Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya bütün makyaj ürünlerimi dolaba koyuyorum. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani ben Kore'nin başlattığı bu furya var ya hani <laughs> makyaj ve cilt bakımı. Ya ben o furyaya herhalde artık yirmi beş yaşına girdiğim için, yani bilmiyorum yirmi beş yaşına girdiğim için mi artık ne bilmiyorum ama artık böyle makyaj ve cilt bakımı falan soğumuş gibi hissediyorum. Çok fazla makyaj yapmak istemiyorum ama çok fazla makyaj yapmak istemeyen bir birinin makyajını yapıyoruz. Yani çok fazla makyaj yapmak istemeyen birisi, bir, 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 yani çok fazla makyaj yapmak istemeyen makyaj yapıyoruz. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben bunu Kore'den aldım. Bu arada biliyorsunuz Kore'nin şöyle karşı tarafı da gösteriyorum. Aynalı olduğu için arkadaşlar Kore'nin şöyle markasını göstereyim. Lumir markası. Lumir. Gördüğünüz gibi Lumir markasının şöyle karşı tarafı da göstermeyeyim. <laughs> Yattığım yer çünkü odam olmuş olduğu için göstermeyeyim arkadaşlar. Şöyle Lumir markasının bir far paletini kullanacağım. Hemen far paletini göstereyim şöyle. Her yer aynalı filan. Yorganımın kumaşı gözüküyor o kadar. <laughs> Şöyle parlak far paletini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu Advent Calendar'dan bir e, şey çıktı bana. Bir fırça çıktı. Ve ben o kadar sevindim ki bu fırçanın çıkmasına. Öyle böyle değil. Niye diye sorarsanız çünkü arkadaşlar fırçam yoktu benim. Ve artık bir fırçam var. Şu an bulamıyorum. Neredeyse bilmiyorum. Evet, telefonda düşmeden tuttuk. E, kurtarabildik yani. Bak bu burada ama fırçayı bulamıyorum bakıldığında. E, şu anda mesela fırçam nerede? Fırçayı galiba kaybettik. Evet. Fırça yok. Aa, çantama koydum arkadaşlar. Elimi kullanacağım. Çantama koymamın sebebi dışarıda makyaj yaparım diye. Şimdi elimi kullanacağım. Ben e, şöyle elimizi kullanalım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen bir hemen bir parlatalım kendimizi. Bu gerçekten bu palet, palet de gerçekten çok güzel ve bir tane bu paletten var bende sadece. Gri bir tane tekli, bu arada tekli bir far aldım. Bak direkt sürseniz de farı zaten olduğu gibi güzel duruyor. Şöyle göstereyim. <laughs> Farımızı sürdük gözlüğün altına. Şimdi ben bunun devamında şöyle Revelation rujunu kullanmak istiyorum. O kadar e, şimdi dudak kalemini de süreceğim. O kadar <laughs> makyajla aram kalmamış ki. Artık tamamen hayatımın gerçeklerine odaklanıyorum. Herhalde.
Makyajı bırakmış kız makyajı yapıyoruz, tamam mı aslında? Hatta makyajı bırakmış kız makyajı yapacağım. Bu çok ilginç bir içerik şu anda ve dudak kalemini sürdüm Revolution. <laughs> Aa, makyajı bırakmış kız makyajı. <laughs> Nasıl, beğendiniz mi? Ben buldum. Revolution rujunu sürüyorum. Makyajı bırakmış kız makyajı. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Bu arada burada bir tane <laughs> yine Revolution'ın şeyi var arkadaşlar. Bir, ee, bir farı var. Bak bununla da bir parıltı yapabiliriz. Karışık bir parıltı. Makyajı bırakan değil, makyajı, makyajı ilerletmiş kız makyajı falan. <laughs> Çok olur bilmiyorum ama gördüğünüz gibi gözlerim çok güzel <laughs> duruyor. Makyajı ilerletmiş kız makyajı falan. Allık süreceğim. Benim makyajdan anladığım bu arkadaşlar. Sadece bunlar yani. Çok fazla bir şey beklemeyin benden açıkçası. Innisfree'nin e, ürününü şey yapmışım, almışım. Bakın. O oldu bence yani. Bence gayet güzel oldu. Bak bunun da var. Hepsinin zaten şeyi var. Ben mesela neyi kullanacağım o zaman? Sizinle paketini açıyorum. Tamam, o zaman ben <laughs> bakıldığında neyi kullanacağım yani arkadaşlar, değil mi? Şimdi alıyorum bu pudrayı. Tamam mı? Şöyle. Mor pudra arkadaşlar. Tozutuyorum da. Üstümde siyah var. Siyahta da çok güzel belli olur. Bu kadar yeter. Tozuttuğumuz. Şimdi rujumuzu da sürdük. Sadece geriye allık ve highlighter kaldı. Benim makyajdan anladığım sadece bunlar artık. Allığımız nerede? Yine Revolution'ın yeni allığını buldum arkadaşlar. Bunu neyle yayacağım bilmiyorum ya. Gerçekten bir tık tırsıyorum nasıl yayılacak. Yayılma süngeri de şu var elimde. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Şu var. Ay lütfen güzel dursun. Revolution hadi bizi şaşırt. Hadi beni şaşırt lütfen. Bizi de şaşırt kanalımda. <laughs> Makyajı bırakmış kız makyajı. Nasıl? Beğendiniz mi kombini? Bak şuralarda çok şey duruyor, garip duruyor. Niye böyle duruyor bilmiyorum. Benim yanaklarımda böyle bir garip duruyor allık. Neyse bunu da geçiyorum.
Yine dudak yağı gibi bir şey. Ruju sürdük, üstüne de dudak yağı, hemen güzel olacağını düşünüyorum. Evet, bence güzel oldu. Hiçbir şey <laughs> demeyin, güzel oldu. Yine Revolution'ın bende highlighter var ama galiba onu çantaya koydum. O yüzden yok. Evet, kullanacağız highlighter olarak. Aa, tabii ki bende şeyler bitmez, fikirler bitmez. Bütün makyaj ürünümü satılığa koydum. Çok azalmış. Bunları da artık ben kullanayım, değil mi? Şöyle bu far paleti şu allık olarak ben mesela kullan kullanabilirim yani. Kimse kullanamayacağımı söylemedi bana. Bak bunu allık şey highlighter olarak da kullanırım. Mor bir highlighter. <laughs> Gördüğünüz gibi makyajı bırakmış kız makyajı olarak. Revolution'ın böyle bir mor bir highlighter'ını sürüyorum arkadaşlar ve şuraya da birazcık yine şöyle yanaklarımızı da <laughs> dolduralım highlighter'la ki. Evet, gördüğünüz gibi highlighter hiçbir şeyde highlighter'ımızı hiçbir şekilde bırakmıyoruz ve mesela şuraya da highlighter sürmek önemli. Buraya da sürüyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi mor highlighter. Bunu highlighter olarak da kullanabilirim. Hem de mor highlighter olarak kullanabilirim. Hemen gözümü çıkartıyorum ve son darbeleri yapıyorum. <laughs> Makyajdaki son darbelerimi yapıyorum. Benim klasik makyajım böyle. Makyajı bırakmış kız makyajı. Ay bir dakika, düşüyor. Üf, yapışkanı gitmiş. Şöyle kağıtlar Revolution'ım var. Onlardan yapacağım ama yapamıyorum arkadaşlar. Yapışkanı kalmış bunun galiba. Şöyle bir tane şuraya yapıştırabiliriz. Tamam mı? Bu da yetmedi. Birkaç tane şöyle taş. Yani kırmızı daha çok belli oluyor. Beyaz taş da var görüyorsunuz ama kırmızı daha çok belli oluyor suratta. Ama beyazla yapıştıralım. Evet, düşüyor. <laughs> Düşme lütfen. Makyajım bu şekilde arkadaşlar. Bence güzel oldu ya. Gerçekten güzel oldu. Bakın. <laughs> Dişim ruj olmuş. Buna bak, burnum mesela düzgün gitti. Makyajım da bu şekilde arkadaşlar. O zaman makyajı bırakan kız makyajı bu şekilde oldu. Ama makyajı bırakmıyorum tabii ki de. <laughs>